3-4-5 yayınları TYT Kimya Soru Bankası Kimya Bilimi konusu, Kimya Disiplinleri ve Kimyacıların Çalışma Alanları bölümü Kazanım Odaklı Sorular 2 ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci soruda aşağıda kimyanın bazı alt dallarının çalışma alanları ile ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisiyle ilgili bir bilgi yoktur? Karbon temelli bileşiklerin yapısı, özellikleri ve tepkimeleri ile ilgilenir. Organik kimya karbon temelli bileşikleri inceler. Canlı organizmaların kimyasal yapısı ve canlıda meydana gelen kimyasal olaylar ile ilgilenir. Canlıda meydana gelen kimyasal olaylar biyokimyanın ilgi alanındadır. Kimyasal bir numunedeki bileşenlerin belirlenmesi, ayrılması ve miktarının saptanması analitik kimya ile alakalıdır. Nicel ve nitel analiz yapacak. Çok sayıda küçük molekülün kimyasal bağlarla düzenli bir şekilde bağlanması sonucu oluşan büyük molekül bileşikleri inceler. Monomerlerden polimerlerin oluşması polimer kimyasının ilgi alanı ile alakalıdır. Fizikokimya ile alakalı bir bilgi yukarıda yoktur arkadaşlar. İkinci soruda aşağıdaki kimya disiplinlerinden hangisinin çalışma alanı ile ilgili verilen örnek yanlıştır? Polimer kimyası monomerlerden çok büyük moleküllerin oluşması, kimyasal bağlarla en az 1000 adet monomerin bir araya gelerek polimer oluşması. Yapay kauçuk da arkadaşlar bir polimerdir. Fizikokimya kimyasal enerjiden elektrik enerjisi üretimi, enerji değişimlerini inceleyecek fizikokimya. Dolayısıyla kimyasal enerjiden elektrik enerjisi üretimi fizikokimyanın ilgi alanına girer. Adli kimya suç ile ilgili kimyasal delillerin analizi. Anorganik kimya organik olmayan bileşikleri inceleyecek. Bir maddenin kimyasal analizini yapacak yani. Biyokimya ham petrolün işlenmesi petrokimya ile alakalıdır. Biyokimya canlı organizmalarda gerçekleşen kimyasal olayları inceler. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Üçüncü soruda dünyanın en genç profesör olma unvanı kazanmış ve Nobel Kimya Ödülü'ne ilk kez aday gösterilmiş ünlü bilim adamımız Oktay Sinanoğlu, canlıların biyolojik kimliğini veren DNA'ların, canlılara biyolojik kimliğini veren DNA'ların şifresini çözerek bilinmeyen türden canlılar üretmenin teorisini kurmuştur. Buna göre Oktay Sinanoğlu'nun DNA üzerine yaptığı çalışmalar kimyanın hangi disiplinle ilgilidir? Canlılarda gerçekleşen kimyasal olaylarla ilgili, yani biyokimyayla ilgilidir arkadaşlar. Analitik kimya nicel ve nitel analiz yapar. Anorganik kimya organik olmayan bileşikleri inceler. Polimer kimyası monomerlerden yeni polimerlerin üretilmesiyle ilgili çalışır. Fizikokimya ise kimyasal ve fiziksel olaylardaki enerji değişimlerini inceler. Dördüncü sorumuzda aşağıdaki bazı kimya disiplinleri ve çalışma alanları ile ilgili örnekler verilmiştir. Bu kimya disiplinleri ile ilgili örneklerin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Kan tahlili, içme suyu analizi analitik kimya ile alakalıdır arkadaşlar. Kan tahlili biyokimya ile alakalıdır. Çimento üretimi ve veriminin artırılması ise endüstriyel kimya ile alakalıdır. 1B, 2A şeklinde gerçekleşecek. Doğru cevabımız D şıkkıdır.
Yukarıda kimya disiplinlerinin çalışma alanları ile ilgili verilen örneklerin hangileri doğrudur? Anorganik kimya, organik olmayan bileşikleri inceler. Canlılarda meydana gelen kimyasal olayları inceleyen biyokimyadır. Yanlıştır. Polimer kimyası monomerlerden polimerlerin üretilmesini inceleyecek. Plastik, naylon, teflon, politetrafloroetilen de teflonun uzun açılımı. Bunların hepsi polimerdir. Maddeleri sentezlemek polimer kimyasıyla alakalıdır. Doğrudur. Organik kimya ise karbon temelli bileşikleri inceleyecek. Asit, baz, tuz, metal gibi maddelerin özelliklerini inceleyen anorganik kimyadır. Organik kimya değildir. Doğru cevabımız yalnız 2, 5 olur. Altıncı sorumuzda Nimet ve Nihat kimya alanı ile ilgili hangi mesleklerde çalışmaktadır? Nimet, maden filizinden alaşımların üretilmesi ile ilgili bir tesiste çalışıyor. Metalurji, alaşım. Alaşım üretiyorsak metalurji, metallerin oluşturduğu homojen karışımlara alaşımlar diyoruz arkadaşlar. O zaman Nimet metalurjide çalışmaktadır. İlaçların üretimi eczacıdır o zaman arkadaşlar. Ve saklanması ile ilgili bir tesiste çalışıyorsa eczacıdır. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Yedinci sorumuzda kimya mühendisi olan Ömer çalıştığı sektörde yukarıdaki bölümlerden hangilerinde sorumluluk alabilir? Araştırma, geliştirmede sorumluluk alabilir. Proses tasarımında sorumluluk alabilir. Tesislerin kurulması yine kimya mühendislerinin çalışma alanlarındadır. Alanlarında yer alır. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkıdır. 8. sorumuzda arkadaşlar mezun olduğu üniversitede kimya ile ilgili eğitim almış olan Cansu'nun aşağıdaki alanlardan hangisi çalışması beklenmez? Farmakoloji, farmasötik kimya, eczacılıkla alakalıydı. Burada çalışır arkadaşlar. Siber güvenlik. Siber güvenlik bu sanki bilgisayarla alakalı bir olay. Demir çelik, metalurji, plastik sanayi özellikle polimer kimyası, maden teknik arama MTA kimyagerlerin ilgi alanları içerisinde yer alacaktır. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Dokuzuncu ve son sorumuzda üniversitelerin kimya ile ilgili bir bölümünden mezun olan bir kişinin yukarıdaki bakanlıklardan hangisinde çalışması beklenmez? Milli Eğitim Bakanlığı'nda kimya öğretmeni olarak çalışırlar. Sağlık Bakanlığı'nda eczacı olarak çalışırlar. Dışişleri Bakanlığı'nda çalışması beklenmez. Doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Arkadaşlar yeni soru çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.